Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir günlük vlog çekiyorum. Vlog. <laughs> Neyse arkadaşlar, hazırsanız videomuza geçelim. Şöyle. Aa, telefonumu yapmışım. Şuraya koyayım. Ne olur ne olmaz. Kerem'i de uyandırayım bari. Aşko Keriş. Kerem. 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 Ne oluyor ya? Tövbe estağfurullah. Hadi oğlum hadi. Gel üstünü. Üstünü diyorum ya. Arkadaşlar şu an burada hiçbir şey yok. Ee, markete gideceğiz bugün bir daha. Neyse. Gel yüzünü yıkayalım. Al oğlum sen bu diş fırçasını. Ben bu diş fırçasını alayım. Arkadaşlar desem telefon mu çalıyor? Yok anne ya, telefon çalmıyor. Neyse şöyle en son seninkisini çıkartıyorum. Çocuğa arıza veriyorsa ver artık ya. Evet arkadaşlar, neyse boş verin. Sadece pencereden bağırarak kusura bakmayın, neyse. Hadi gel oğlum, ben üstümü giyeyim, sen de şurada kal. Şöyle bluz giysin anne ya, çok hoş. Tamam oğlum.
Gel bakalım. Sana oyuncaklarını vereyim şöyle. Oynarsın sen bak böyle. En sevdiğim oyuncak vay. Lula, hayırdır Lula. Ay, Ömer'i uyandırıp. Ömer. Yap bak. Beni Omor diye uyandırma. Ey billah. Neyse. Sen git üstüne giy. Tamam. Ne giysem buldum. Bence yüz yirmi milyon bu yakışacak. Yakıştı. Hı. Hastasıyız aga. Telefonum nerede lan benim? Ha doğru aşağıda. Kızlar, kızlar. Efendim anneciğim. Efendim anne. Hadi kızlar uyanın bakalım. Uyandık anne. Evet anne. Kızlar hadi gelin üstünüzü giyin. Bu üstler kirlendiği için giymeyeceksiniz artık. Şöyle şu şekilde. Tut bakalım şu üstünü. Küçük küçük küçük. Kızlar şimdi size pembe giydiriyorum bugün. Çocuklar siz de şeyle oynayın oyuncaklarınızı getirin. Hatta bizim yanın, sizin yanınıza gelsin bu. Tamam çocuklar şimdi ben size oyuncaklarınızı veriyorum. Sen Melody'sin. Sen de Chromi. Böyle peluş oyuncaklarınız. Tavsiye kalan oyuncaklarınızı burada alırsınız. Ömer, biz bugün şeye gideceğiz ya. Neydi lan? Ha, süpermarkete gidip kendime eşyalar alacağız da şey bana para verir misin? Tamam veririm. Tamamdır. Tamam dur veriyorum.
Of. Uf. Kaç bin dolar lazım? Böyle iki. Tamam. Al üç. Hatta o üç bini ver. Sen bunu al. Çünkü parayı sen kaybedersin. Ya koskoca kadınım ya. Bunu yapma. Yaparım ister yaparım ister yapmam. Tamam hadi iyileştir. Tamam. Hadi çocuklar gidelim. Gidiyoruz. Tamam anne. Anne ben bunu istiyorum. Tamam çocuğum. Sonra. Kız arkadaşınız gidecek hocam. Hadi gidiyor. Evet arkadaşlar geldik. Ee, belki bilmiyorsunuzdur. Ben burayı hemen gezdireyim. Burası gözlükçü. Bir de gizli bir şey göstereceğim size. Nerede be o kart? Ha, burada. Bakın arkadaşlar bu kart. Öyle. Nerede? Ha, buraya koyuyorsunuz. Anda burası açılıyor. Yani buranın da şifresini bilemiyorsunuz. Şöyle şu şekilde her tarafı bakın. Ben de burayı bulamadım da neyse. Neyse arkadaşlar siz takmayın. Takmayın, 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 takmayın. Buradaydı. Buraya geldi. En sevdiğim gözlüklerden biri. Merak etmeyin arkadaşlar, gözlük de alacağız. Şöyle alırsanız. Evet geldik. Hadi geçelim. Kızlar sizinkisi hazırlandı bile. Merak etmeyin. İleride. Evet. Merhabalar, Ravza Hanım siz misiniz? Evet benim. O zaman buradan geçebilirsiniz. Tamam, teşekkür ederim. Teşekkürler. Beyefendi çocuğunuz burada. Tamam efendim. Teşekkür ederim. Nerede? Ben bir tane şu uçsundan istiyorum. Bir de şuradakinden istiyorum. Tamam hanımefendi, poşetinizi alabilir miyim? Aa, poşet mi lazımdı? Tamam asistan git poşet getir. Tamam hanım. Ravzan. Kartı şöyle içine koyayım.
Getirdim Ravza Hanım. Tamamdır. Koyun ben bunun içine. Bir tane bez istiyoruz. Hatta iki tane olsun. Şöyle. Şöyle. Amca bir de biberon istiyoruz. Mavi renk. Bir de pembe. Şöyle. Amca pem, mavi ve pembe renk ellerini al. Şunu okut. Oğlum. Kartı. Tamam abi. Hadi bay bay. Kızım durmuyor onları. Dur. Abicim bence senin benden daha ihtiyacın var. Ben nasıl olurum? Ve başka yerlerden sipariş edebilirim. O yüzden sen al. Allah razı olsun kızım ya. Senden ne isteyeyim başka ben. Kızım hadi gel. Sağ ol. Rica ederim. Kızlarımı da tut. Tamam. Poşeti bana ver. Oluşma. Kızlarımı tut. Şu arabayı da alayım. Evet geldik. Asistan gel buraya. Şimdi koyalım. Poşetleri içine koyun çocuklar. Dur. Cüzdanı da alalım. Şöyle içine kartımı koyayım. Hmm, tamam. Sen burada çocukları böyle eğlendir falan. Çekil lan buradan. Evet çocuklar, şimdi sizin fotoğrafınızı çekiyorum. Sen çıkar. Bakın ben de varım. Şimdi sizi havaya uçuracağım. Çık, çık. Bir dakika, çık, çık, çıkıt. Çıkıt. Çık, çık, çık. Oo, çok güzel oldum.
Evet çocuklar, bitti. Evet arkadaşlar. Ben size denemek istiyorum. Böyle bir fotoğraf çekince gücüm. Oha, evet. O yüzden bunu <laughs> Neyse, şöyle iki tane scooter alalım. Sen tutacaksın tabii ki de, kim tutacak? Gel oğlum, tablet alalım. Ben de kurbağalı istiyorum. Tamam. Şöyle pardon, poşet istiyorum da. Hanımefendi, maalesef poşetimiz yoktur. Tamam, bu taraflarda belki vardır. Evet, oğlum, poşet getirdik. Poşeti getirdik. Şöyle size bunlardan da alacağım. Üç tane. Şekilde. Tabii tamam, pek fazla gerekli olduğunu sanmıyorum. Neyse, alıyorum kamera. Bir tane de bana bilgisayar olabilir. Bana ama. Neyse, evde tutarım. Ee, size üç tane telefon alacağım. Of ya. Duvarı sallandırsaydım keşke. Neyse.
Ramazan, sen ne yapıyorsun?